Merhabalar çocuklar. Şimdi iki yüz on yedi ve iki yüz on sekizi hep beraber çözeceğiz. Siz zaten çözmüştünüz. Cevaplarını kontrol edeceksiniz şu anda. Türk lirasının sembolünü işaretleyelim. Sizce işaret bunlardan hangisinde? Burada T L yazıyor. Türk lirasının kısaltması ama bu bizim işaretimiz değil. Burada sanki bu iki işaret birbirine çok benziyor ama bu aslında Türk lirasının ters dönmüş hali değil mi? Bizim aradığımız cevap tam olarak burada. Yani üçüncüsü şu işaret Türk lirasının sembolü. Diğer soruya bakalım. Aşağıdaki paraların toplam kaç lira olduğunu hesaplayalım. Şimdi burada e, kaç tane on kuruşum var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tane on kuruş. Kısaca beş çarpı on. Kaç eder? elli. Bunu şöyle de yapabiliriz. Bu şekilde yazmak belki bazen uzun gelebilir. Direkt sayabilirsiniz onar onar. on, yirmi, otuz, kırk ve elli. elli kuruş burada var. Burada bir tane de elli kuruşum var. İki tane elli kuruş bir araya geldiği zaman kaç lira oluyordu? bir Türk lirası. Peki çocuklar, her zaman her zaman bunu bilelim. İki tane elli kuruş bir araya gelirse bir lira. dört tane yirmi beş kuruş bir araya gelirse tıpkı buradaki gibi. Yine kaç lira eder? bir lira. dört tane yirmi beş kuruş bir liraya eşittir. bir lira burada var. dört tane yirmi beş kuruştan bir lira geldi. bir artı birden toplamda iki lira da burada var. iki tane bir lira var çünkü. bir lira artı iki lira kaç T L yapar? üç Türk lirası. Şimdi buraya bakalım. Burada iki tane yirmi beş kuruşum var. Kaç olur? iki tane yirmi beş kuruşum. iki tane yirmi beş kuruş bir araya gelirse elli kuruş olur. Şöyle düşünelim. elli kuruşun içinde iki tane yirmi beş kuruş var. elli kuruş burada. Bir tane de burada elli kuruşum varmış. elli artı elli, elli, iki tane elli kuruş bir araya geldiği zaman kaç lirayı oluşturuyordu bize? bir lira değil mi? Buradan bir lira elde ettik. bir liram da burada var. bir artı birden kaç liram oldu? iki Türk lirası. Şimdi az evvel söylediğimiz gibi dört tane yirmi beş kuruşu bir arada görürsek hemen bunların bir lira olduğunu söyleyebiliyorduk. dört tane yirmi beş kuruş bir lira.
bir lira artı elli kuruş bir buçuk lira, yani bir lira elli kuruş. bir lira daha eklersek kaç olur? iki lira elli kuruş ya da iki buçuk lira. Nokta elli Türk lirası. Eğer buranın hepsini doğru yaptıysanız başına bu şekilde bir tik koyuyorsunuz. Hemen diğer sorumuza bakalım. Her bölümdeki paraları miktarları ile eşleştirelim. Bakalım hemen. Burada bir tane on liram var. bir, iki, üç. Ve de burada üç liram var. on artı üçten buraya kadar kaç liram oldu? on üç. Büyükleri bulduk. Şimdi bir de burada küçük madeni paralar var. dört tane yirmi beş kuruşu gördüğüm zaman hemen kaç diyecektim? bir lira. on üç lira buraya kadar elde ettim. bir lira da buradan elde ettim. on üç artı birden on dört. Bu artık bizim için çok kolay. Hemen dört tane yirmi beş kuruşu gördüğümüz zaman dört tane yirmi beş kuruş bir liraya eşittir diyoruz. Burada yani şu dört tane yirmi beş kuruşun yan yana gelmesi hemen aklınızda şuradaki bir lirayı canlandırırsın. E, yirmi artı beş, yirmi beş lira. bir lira da burada var. Kaç lira oldu? yirmi altı. Eğer doğruysa başına tik koymayı unutmuyoruz. Aşağıdaki miktarlardan hangisi daha fazladır diyor. Bakalım. yirmi artı on, otuz. otuz artı beş, otuz beş. Buraya kadar kağıt paralarımızın otuz beş olduğunu bulduk. İki tane de bir lira, iki tane madeni paramız var. Bunlar da bir lira. bir artı birden iki lira. E, otuz beş lira kağıt paralarımdı. otuz beş lira. iki lira madeni paralarım oldu. otuz beş artı ikiden kaç olur cevap? otuz beş iki eklersek otuz yedi. Buraya bakalım. Ne var burada? iki tane yirmi lira var. yirmi artı yirmi kırk. Bir tane beş lira var. kırk artı beş. kırka beş eklersek kırk beş. kırk beş. iki tane de burada madeni param var. Birer lira. kırk beş, kırk altı, kırk yedi. Toplamda burası kırk yediymiş. Buraya bakalım. Şimdi çocuklar iki tane elli kuruş kaç lira ediyordu? bir lira değil mi? bir lira. O zaman ilk başta şunları bütünletelim. Daha kolay olsun hesaplamak bizim için. Şimdi ne demiştim? Bir elli kuruşta iki tane yirmi beş kuruş vardı, hatırlıyorsunuz değil mi? E, o zaman burada benim iki tane yirmi beş kuruşum var.
E, iki tane burada yirmi beş kuruşum var. O zaman bu paralar bir araya geldiği zaman kaç lirayı oluşturacak bana? bir lirayı. Yani bir tane elli kuruş, iki tane de elli kuruşum varsa bu demek oluyor ki benim bir liram var. E şimdi bir lira buradan geldi. bir lira. bir lira da iki elli kuruştan geldi. iki liram oldu. Şimdi bir de burada benim üç tane bir liram var. iki liram buraya kadar iki liram vardı. Bir de bunları ekleyelim. üç, dört, beş. Yani benim toplam madeni paralarım beş lira. Bir de burada kağıt param var. yirmi artı beşten burası kaç oldu? yirmi beş. Yani benim buradaki en fazla param B şıkkında. Hemen diğer soruya geçelim. Yukarıdaki kumbarada kaç lira vardır? Bakalım. Burada bir yirmi liram var. Madeni paralarıma bakalım. Şuraya yirmiyi yazalım hemen kocaman. Ee, madeni paralarıma bakalım. bir, iki, üç. Buraya kadar üç liram var. Ondan sonra az evvel ne dedik? Bir tane elli kuruş, iki tane yirmi beş kuruş kaç lira yapardı? Şimdi bunun için iki tane yirmi beş kuruş olduğunu düşünürsek burası toplamda bir lira yapıyor değil mi? Bir tane elli kuruş, iki tane yirmi beş kuruş daha bir lira yapıyor. İki tane elli kuruşum kaldı burada. Bu da yine bir lira yapıyor. bir lira buradan geldi. bir lira iki tane elli kuruştan geldi. üç liram vardı. üç artı ikiden kaç liram oldu? beş. yirmi artı beşten cevabım kaçmış? yirmi beş. Aşağıdaki paralardan hangisi en küçük kağıt paradır diyor altıncı soruda. Şimdi burada bir elli lira var, beş lira var, yüz var. Kulağa hangisi küçük geliyor? Tabii ki de küçükten büyüğe doğru sıralarsak beş küçüktür, elli küçüktür, yüz deriz. Yani en küçük kağıt para hangisiymiş? beş lira. Evet çocuklar. Şimdi bu videoyu burada sonlandıracağım. Hemen diğer videomuz daha kısa olacak. O videoda da burayı çözeceğiz. Daha sonra siz kontrol etmiş olacaksınız hepsini.